Çok güzel bir kahvaltıydı. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şeyi anlatıyordum. İşte bir single'ım olursa eğer ben de müzik piyasasında bir yer edinirim diye düşündüm.
Single ne demek?
Tek şarkı.
Ha.
Aynen. O yüzden de işte bir cover şarkı yaptım ben de.
Cover. Hmm.
Söyleyeyim mi be? Bir kuplesini?
Söyle.
Tamam. Normalde kimseye söylemem ama söyleyeceğim şimdi. <clears throat> Bence talih, bence şansın, bir de aşkın adresi yok.
Dur, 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 dur. Bir aşağıdan gelsin.
Gidene boş ver, gelene hoş gel desen de çaresi yok. Ah.
Ay. <laughs> Ay çok güzel yahu. Ee, ne oldu, soru olmadı mı?
Olmadı. Dolandırıldım. Adam bütün paraları aldı, ortadan kaçtı gitti. Vın turizm.
Yapma ya.
Ya. E tabii ben de o sırada biraz açılmıştım.
Hmm.
Ya sahneye çıktığım zaman özenle çıkmak istiyorum ablacığım. Ama aldığım para kıyafetlerime bile yetmiyor. E tabii bu süreçte de kira mira hak getire. Yalan oldu.
Ama keşke yani kıyafet alana kadar kiranı ödeseydin.
Ben ne yapıyorsam işime duyduğum saygıdan dolayı yapıyorum Türkan ablacığım.
Tabii canım, tabii.
Mert sen benim teyzemle çok iyi anlaşırsın. O da böyle üstüne başına çok özen gösterir.
Geldi kulisime kadar on dört Şubat'ta. Tanışıyoruz.
Gelir birazdan.
Hoş gelsinler efendim. Hoş gelsinler.
Seni uyarıyorum. Eğer o kadın bir daha benim çocuklarıma, ailemle ilgili bir şey söylerse...
Ya Karsu bak beni delirtme. Ya sen nefret etmiyor muydun bu ırmaktan? Senin ne zaman ailen oldu bu kadın?
Sana ne? İster nefret ederim, ister etmem. Severim, sevmem. Bundan size ne?
Ya bir şey diyeceğim, sen hayırdır ya? Atarlı giderli konuşmalar. Mafya mafya konuşup duruyorsun.
Ne mafyası, ne diyorsun sen ya? Al işte. Siz delirttiniz beni, siz soktunuz bu hale. Gurur duyun eserinizle, ne diyeyim?
Bak e, tamam ben seni anlıyorum.
Anlıyorsun, nasıl?
Aynen, e, şimdi tabii beni birisiyle görmek, birini benim yanımda görmek öyle kolay kaldırabileceğim bir şey değil. Bu seni tabii yoruyor.
Ay sinirim bozuldu sen. Ay hiç güleceğim yoktu sen. Sen ben seni kıskandığım için mi böyle davranıyorum zannediyorum.
<laughs> Ya sen benim umurumda değilsin ki. Olamazsın da biz boşandık Reha. Yok, biz artık öyle bir şey yok. Anladın mı? Benim tek umurumda olan şey çocuklarım. Ben sadece çocuklarımın iyiliğini düşünüyorum, sağlığını düşünüyorum. Tamam mı? Söyle o kadına, eğer bir daha benim çocuklarımın yanına yaklaşırsa ikinizi de çok fena yaparım, gebertirim. Sınırınızı bilin ve geçmeyin o çizgiyi.
Çocuklar babanız geldi.
Ah Mert'cim, hay Allah ya. Görüyor musun bak.
Ya vallahi size de ne kadar teşekkür etsem az Filiz Hanım. İyi ki varsınız.
Ah canım benim, olur mu öyle şey tabii.
Ya Irmak'la Karsu'ya bayıldım. Ne güzel insanlar onlar öyle. Çok güzel yetiştirmişsiniz, helal olsun.
Sağ ol canım, çok teşekkür ederiz, sağ ol. Ee sen ne yapacaksın şimdi peki?
Vallahi biz böyle iyiyiz ya. Kardeş kardeş yaşarız, ne var ki? <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Ödünüz koptu ya.
Yok canım. Tabii oğlum tabii yani. Kal canım, istediğin kadar kal.
Ay gel bizde de kal diyeceğim ama yani bizde bırak yatmayı dikine duracak yer yok. Yani o kadar kalabalığız, çoluk çocuk.
Aa, siz niye öyle aşiret gibi yaşıyorsunuz ki?
Ya şimdi Karsu kocasından boşandı. E, üç tane de çocuk var.
Bir de Irmak geldi. O da kocasıyla bozuşmuş.
Aa, bayağı bayağı mor çatı ya.
Yani.
Şey de yani e, bayağı kalabalık, eğlenceli olur manasında.
<laughs> Evet, çok çok. Bir eğlence bir eğlence, sorma.
Evet.
Selam.
Merhaba Atilla.
Sabah bir sesler duydum ben de.
Ha, Hande'yi biraz hırpaladım da.
Nasıl?
Vallahi. Gitmiş Tılsım'a Irmak annesinin kocasıyla kaçtı demiş.
Şaka. Niye?
Bilmem. Herhalde dayak yemek istiyordu canı. Ne oldu ya, ne gülüyorsun?
Ben komiğime gitti ya, ne bileyim senden böyle bir şey duymak. Biraz garip ya, yedi bela açtı gibi. <laughs> Naif ama bir yandan korkutucu da. Güzel, enteresan yani.
Biraz öyle oldu değil mi?
Evet. Ama iyi, iyi yapmışsın bence. Anlamayanı anlatmak lazım.
Evet, umarım anlamıştır. Ben teyzeme geçiyorum. Gelmek ister misin?
Olur, eşlik edeyim ben de sana.
Olur.
Çocuklar nasıl?
Yani Tılsım tabii biraz hı, sorguladı durumu, anlamadı ama ben anlattım ona, neyse toparladım sonra. Ne yapayım, bu da bizim hayatımızın bir gerçeği artık.
İyi bak sen de kabullenmeye başladın biraz.
Galiba. Sana neyi söylemeyi unuttum?
İyi.
Ozan mesaj attı.
Hadi ya.
Evet.
Neredeymiş?
İş bulmuş bir tane e, uzun yol gemisinde. Birkaç ay olmayacakmış. Güney Amerika'ya gidiyormuş. Telefon çekmiyormuş falan filan. Hani bir arar diye düşünüyordum da neyse.
Ya en azından başına bir şey gelmemiş.
Evet evet iyiymiş en azından.
Deniz de yedi bu işe.
Ee, tabii biraz buruldu başta. Uzun bir süre görmeyeceği için ama rahatlattım sonra ben onu.
Ya çöp var mı şurada bir yerde?
Var var gel şurada. Şuraya atabilirsin. <laughs> Ne yapıyor bu ya?
O günkü şarkıcı çocuk değil mi ya?
E, evet o. Ben sana söylemeyi unuttum. Dövmüşler biliyor musun?
Ne? Kim?
İki tane sokak serserisi. Bir de evinden kovulmuş.
Nasıl ya?
Kirayı ödeyememiş. Çok üzüldük. Dün teyzemde kaldı sağ olsun, teyzem kabul etti. Çok iyi çocuk.
Allah Allah.
Sen bayağı bir etkilenmişe benziyorsun.
Üzüldüm ya. Geleyim mi ben de?
Gel tabii.
Geleyim geleyim.
Ne oldu? Ha,
Ha, Karsular geldi.
Karsu geldi.
Merhaba İpek, ne haber? Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Ee,
E, Atilla, bizim komşumuz, gelsene Atilla.
Merhaba. Geliyor, geleyim.
Gel canım gel tabii.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol. Geçin geçin.
Ayakkabıya geçiyoruz teyze.
Geçin geçin canım.
Tabii tabii yavrum geç.
Ben size kahve yapayım.
Abi, Atilla'nın İstanbul'da olduğu kesinleşti.
Hmm. Ulan helal olsun kardeşim. Bunlarla gelin bana be.
Eli kulağında. Yerinde bulmak üzereyiz.
Bulun. Bir an önce bulun ki biz de işimize bakalım oğlum.
Ya bu akşam ya da yarın sabah haberi gelir.
Gelsin. Hasan Baba. Baba. Ulan Hasan. Sana evlat acısı yaşatmazsam bana da Kadir demesinler.
Atilla da yazar biliyor musun Mert?
ya öyle mi?
Evet.
Çok ilginç. <clears throat> Siz ne yazıyorsunuz?
Cinayet romanı.
Aa, sen bana öyle dememiştin böyle hani iki hayatı olan bir adamdan bahsetmiştin.
Ya e, o da var, o da var. İkisi birden gibi.
Yetenek böyle bir şey işte. Allah vergisi. Ne güzel.
Estağfurullah, sağ ol.
Mert'in başına da çok şeyler geldi.
Öyleymiş ya, Karsu da söyledi. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. İşte kalacak yerim olmayınca sağ olsunlar bana evlerini açtılar, yardım ettiler, yedirdiler, içirdiler. Eksik olmayın.
Ay yok canım, ne olacak çocuğum ya?
Sen bir iyileş, iyi ol da.
Teşekkürler.
Aynen. Tabii, tabii.
Hadi artık ben kalkayım. Yoksa işe geç kalacağım.
Ay benim de çok işim var.
Ha.
Evet hadi.
Evet hadi.
Bana da müsaade o zaman.
Teyzeciğim görüşürüz. İpek görüşürüz. Görüşürüz.
Aa,
Görüşürüz Mert.
Görüşürüz.
hadi canım gel gene.
Ay hadi. Evet.
Ya ben bir şey teklif edecektim de. Ee, ben tek başıma kalıyorum. Benim odam da var. Kardeş sen bende mi kalsan ya? Hiç hanımlara kalabalık yapmasak.
Ben, ben mi?
Sen?
Ya şimdi kalabalık değil de e, şey var, paşa var.
Paşa?
E, paşa, Mert'in oğlan. E bizde de Herkül var. Kokusunu alıyor, huzursuzluk oluyor.
Kedim.
Ha kedin. Ta- tamam tabii ki. O zaman alalım paşayı da paşa paşa gidelim biz. <laughs>
Paşa da tek başına odada sıkılmıştır. Ona da değişiklik olur. Güzel olur yani ben o zaman hemen gideyim eşyalarımı toplayayım. Eyvallah ya, sağ olasın.
Heh.
Ya sen ne harika bir insansın.
Yok canım ya, estağfurullah.
Öylesin.
Vallahi ne güzel yaptın Atilla. Aa, hem sana da değişik bir e, meslekten e, bir kimse şarkıcı değil mi? Belki yeni romanının kahramanı olur, belli mi olur?
<laughs> Olabilir vallahi.
İlla iyilik yapacaksın yani.
Yok canım estağfurullah.
Vallahi çok tatlısın. Hadi o zaman.
Hadi. Ben akşam uğrarım zaten size.
Çıkıyoruz biz.
Tamam tamam beklerim.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz,
Hadi ablacığım.
Görüşürüz İpek.
hadi güle güle.
Hadi canım.
Yardım edeyim mi ben yukarı?
Yok canım, bence gerek yok. İki tane eşyası var zaten. Alır paşayı gelir hemen o.
Tamam peki.